Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle şık ve güzel, hoş bir modelle karşınızdayım. Bakın modelimin bugün şöyle bu renkle yapacağım. Şöyle güzel bir renk. Tığ numaramı da sizinle hemen şöyle burada iki nokta iki yazıyor. Şöyle ucu da bu şekilde, siz de dilediğiniz renkle yapabileceğiniz bu modelim çeyizlik bir model. Şık bir model, ağır duran bir model ve gerçekten bence en e, yeleğe en yakışacak, çeyizlik yeleklere en yakışacak modellerden birisi diyorum. E, bu modeli daha önce başka renklerle de e, yapmışım ama bugün e, şu güzel renklerde denemek istedim. Siz de istediğiniz renkle, istediğiniz e, iple yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle hemen ipimi de kenara alıyorum. Şöyle ipim, bakın şöyle iki katlı şu ipler, markası da bu şekilde. Bu markayı da daha yeni kullanıyorum. Evet. Ama şöyle ipimi kenara alarak hemen şöyle zincirle başlıyorum. Evet. Bu şekilde ben zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Evet, abonelik tamamıyla ücretsiz, destek amaçlı abone olup ve e, videolarımı izleyerek beğeni ve yorum da yapabilirsiniz. Eğer modellerde merak ediyorsanız farklı modellerle karşınızda olmaya çalışıyorum hanımlar. Ee, ince şöyle e, iki sıralı modeller, ağır modeller, çeyizlik modellerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Ee, siz de eğer zil butonu aktif hale getirirseniz ben video ve model yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Hemen bu şekilde hızlıca zincirlerimi şöyle biraz uzun çekeceğim. Modelimi uzun yapacağım. E, çünkü bu modelin kol ve yaka kısmını da sizlerle paylaşacağım. O yüzden biraz geniş bir model yapacağım. Şöyle ipimi doluyorum. Hemen üçüncü zincire batarak şöyle tek seferde kapattım. İpimi doladım. Zincire battım. Tek seferde kapattım. İpimi doladım. Zincire batıyorum. Tek seferde kapattım. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. Siz farklı lastik de yapabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde isterseniz şöyle değişik lastikler de yapabilirsiniz veya bu şekilde benim gibi nazik bir şöyle yarım trabzan yapıp modelinizi kurabilirsiniz. Yelek. Evet. Hemen ben bu şekilde şöyle trabzan sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet. Şöyle bakın, geniş bir lastik modeli yaptım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Bir değil ikinci boşluğa batarak bir trabzan zincirle beraber iki, üç, dört, şöyle beş tane kenar trabzanı yapacağım. Çünkü kol ve yaka da kesimi olduğu için e, bir dahaki videoda gelecek o. Şimdi model e, kurumu yapacağım. O yüzden buraya beş tane e, süre, e, pardon. Evet, beş tane trabzanımı yaptım. Şimdi bir, iki zincirimi çekiyorum, ipimi doluyorum. bir, iki, üç. Hemen şöyle bir trabzan yaptım. iki zincir çektim, ipimi doluyorum ve aynı yere ikinci trabzanımı yaptım. bir, iki zincirimi çektim. Pardon, burada üç zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzana batarak bir trabzan, hemen yanına battım. iki, yanına battım ve üç. Yan yana üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğa batarak bir, iki, bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört. Şöyle yan yana üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğa batarak şöyle bir, iki zincirimi çektim. Aynı yere ikinci trabzanımı yaptım. Şimdi modelimi bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleteceğim. Hemen modelimi şöyle ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, bakın bu tarafı daha geniş yaptım. Burası ön kısım olacak. bir, iki, üç zincirimi çektim ve hemen bir değil ikincisine batıyorum. Önce kenar trabzanı yapıyorum.
Evet, kenar, kenar trabzanı bu şekilde tamamladım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen buradaki boşluğa battım. Bir trabzan, iki. iki zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. bir, iki. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen aradaki trabzanları yapıyorum. Arada üç tane trabzanımız vardı. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bakın V'nin içine giriyorum. iki trabzan önce yapıyorum. iki zincir, ipimi doluyorum ve tekrar bir, iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen aradaki şöyle trabzanlarımız vardı. üç zincirimi çektim. V'nin içine giriyorum ve iki trabzan, iki zincir, tekrar iki trabzan yapıyorum. Şimdi sıra sonuna bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım hanımlar. Hemen sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, bu şekilde modelimi ilerlettim. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum ve kenar trabzanı yapıyorum. Evet, kenar trabzanı yaptım. Bir zincir çekiyorum. iki zincirimi çektim hanımlar. Şimdi ipimi doluyorum ve şuradaki zincir boşluğuna girdim. Burada bir zincir çekeceğim. İpimi doluyorum. Hemen zincir boşluğuna su taşın içine batıyorum. bir, iki, üç. üç trabzan yapıp iki zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Evet. üç trabzan, iki zincir, tekrar iki, üç trabzan. İpimi hemen bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum ve aradaki trabzanları yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Hemen zincir boşluğunun içine girdim. bir, iki, üç. iki zincir aynı yere bir, iki, üç. Bir zincir. Hemen aradaki trabzanları yapıyorum. Ve bu sıramda bakın bir ile başladık. iki, bu sırada üç yapıyoruz. Şöyle hemen sıra sonuna bu şekilde modelimi ilerletip geliyorum. Evet, modelimi sıra sonuna geldim hanımlar. Hemen şöyle ipimi doluyorum ve kenar trabzanı yapıyorum. Evet, kenar trabzanını tamamladım. Şimdi ipimi doluyorum. Şöyle. Bakın tekrar bu aradaki modelimizin içine, su taşının içine giriyorum. bir, iki, üç ve dört. dört trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum. Ve ipimi dolayıp aynı su taşının içine girdim. Tekrar bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Aradaki trabzanları yapıyorum. üç tane ara trabzanımı vardı, yaptım. Tekrar aradaki modelin bakın şu su taşın içine girdim. İkinci trabzanım, üç ve dört. Hemen şöyle iki zincir yapıp tekrar aynı yere batıyorum ve dört trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Aradaki trabzanları yapıyorum. Şimdi bu sırada dört trabzan yapıyorum. Bakın. Evet. iki, bakın bir, iki, üç, dört trabzan. Hemen sıra sonuna bu şekilde modelimi sıra sonuna bu şekilde ilerletip geliyorum.
Evet, modelimin bu sırasını tamamladım. Zaten ilk modelimi de tamamlamış oldum. Birinci modelimiz, birinci motifimiz bu şekilde. Bir ile başladı, ikinci trabzan, üçüncü, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzana yükselttik. Şimdi tekrar ikinci modelimin de e, alt kısmını kuracağız. Yani birinci sırasını kuracağız. Hemen üç zincirimi çekiyorum ve önce kenar trabzanımı yapıyorum. Evet. Kenar trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum ve direkt bakın şu sondaki boşluğun içine girdim. iki zincir ve tekrar bir trabzan. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Arada üç tane trabzanımız var. Ve tekrar bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum ve şu modelimin içine girerek bir trabzan, iki zincir ve ikinci trabzan, bir, iki, üç zincir çektim. Hemen aradaki şöyle üç tane trabzanımız var. Aradaki üç tane trabzanı yapıyorum. Evet. Şimdi dediğim gibi bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Zaten bu sıradan sonra model kendini tekrarlıyor. bir, iki, üç, dört sıradan sonra model kendini tekrarlıyor. Şöyle bir ile başladık. iki, üç, dört oldu. Tekrar bir trabzanla başlıyoruz ve modelimizi bu şekilde kuruyoruz. Ben de sizler için modelimi biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde olacak. Bakın, hem renk hem de model muhteşem. Çok kolay. Bence çok da güzel bir model. Özellikle ara dantellere de yapabilirsiniz. Pike kenarlarına, şöyle etol şallara, yeleklere, hırkalara, bluzlara en çok yakışacak modellerden bir tanesi ve çok kolay, çabuk, hızlı ilerleyen bir model. Ve yeni başlayan arkadaşlarımız için de bence en pratik modellerden bir tanesi. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.